Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. En kısa pratik tariflerdesiniz, doğru yerdesiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup videolarımı beğenip bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar bugün iftara erişteli yeşil mercimek çorbası yapacağız. Bunun için malzemelerimi ben ayarladım. Burada bir su bardağından biraz fazla yeşil mercimeğimi güzelce yıkadım, ısıttım. Bir yarım saat beklettim suda. Haşlama yapmayacağım. Hemen şöyle tenceremi alacağım. Yapım aşamasına geçeceğim. Tenceremizin altını yakalım. Evet. Hemen şimdi tencereme böyle 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alacağım ben. Ayçiçek de alabilirsiniz. Şöyle bir adet ince doğranmış orta boy kuru soğanımı hemen yağımın içine aktardım. Soğanlarımın iyice kavrulmasını bekleyeceğim. Soğanlarım kavrulduktan sonra çorbamızı yapacağız arkadaşlar. Bir yandan da su kaynatıyorum. Soğuk su kullanmayalım. Sıcak suyla birlikte yapacağım. Arkadaşlar soğanlarım yeteri kadar kavruldular, yumuşadılar. Şimdi hemen burada bir yemek kaşığı domates salçam, bir tatlı kaşığı da biber salçası kullanacağım. Biber salçası kullanmasanız da olur, zorunlu değil. Ben acılı olduğu için kullanmak istedim. Şöyle çorbamız biraz hafif acılı olsun. Şimdi salçamın da kokusu çıkasıya kadar kavuracağım salçamı. Annelerimizin yaptığı bir çorba. Özellikle Ramazan ayının ilk günü yapardı annem. Böyle erişteli yeşil mercimek pişirince bereket olur evde diye ilk günü böyle evde mercimek çorbası içerdik iftarda. Ben ilk günü yapmadım ama Ramazan'ın içinde yapmaya gayret gösteriyorum. Çünkü inanıyorum. Yani eskiler daha böyle şeyleri biliyorlarmış yani. Bereket olur evde diye. Ben de böyle hemen mercimek çorbamı, yeşil mercimek çorbamı iftar için kaynatacağım. Şimdi salçam da kavruldu. Şimdi burada bir su bardağından biraz fazla. Siz bir su bardağı da yapabilirsiniz. Evdeki kişi sayısına göre. Hemen yeşil mercimeklerimi aktardım.
Şimdi mercimeğimi de biraz kavuracağım. Yeşil mercimeklerimi. Şöyle birbirlerinin içine geçsin soğan, salça, mercimek. Şimdi arkadaşlar burada nanem, tuzum, karabiberim, pul biberim var. Bunlar tamamen arzuya göre ama nane ve karabiber çok güzel yakışıyor. Bu baharatlarımı da atacağım içine. Suyum da kaynamak üzere. Sıcak su kullanalım. Şöyle bir karıştırıyorum tekrar. Baharatlarımı da siz baharatları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada böyle eriştem var. Ev yapımı erişte bu da. Şöyle küçük bir kase kadar. O tamamen arzuya bağlı. Kullansanız da olur, kullanmasanız da olur ama erişteli mercimek çorbası çok güzel olur. Deneyin. Erişteniz yoksa hazır böyle makarnalar oluyor. Erişte makarnalar. Onu da kullanabilirsiniz. Ben bazen onu da kullanıyorum olmadığı zaman. Bittiği zaman ev yapımı erişte. Şimdi şöyle üzerine geçesiye kadar suyumuzu, çorba olduğu için biraz şöyle geçiriyorum fazla. Hemen şöyle bir bakacağım kıvamına. Evet. Ya, kıvamını kendimize göre ayarlayabiliriz. Yani koyu olursa biraz daha suyla açabiliriz. Şimdilik bu kıvam bana yeterli. Mercimeklerim böyle pişince, pişmeye yakın, daha doğrusu pişmeden önce eriştelerimi de atacağım ki ikisi birlikte pişsinler. Ama şu aşamada atmayacağım. Çorbam bir kaynasın. Şöyle 1-2 dakika, ondan sonra eriştemizi atacağız arkadaşlar. Şimdi ağzını kapatıyorum. Kısık ateşte mercimeklerimiz yumuşayasıya kadar pişmesini sağlıyoruz. Arkadaşlar çorbam 2-3 dakikadır kaynıyor. Şimdi hemen bu aşamada eriştemi içine atacağım ki özleşe özleşe pişsin eriştemle yeşil mercimeğim. Şöyle bir karıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi içine bir yemek kaşığı da şöyle tereyağı koymak istiyorum.
Ben üzerine yakmıyorum. Böyle içine koyuyorum. Suyu daha lezzetli, böyle daha güzel olsun diye. Bu aşamada hemen bunu da karıştıracağım ve kısık ateşte çorbamın pişmesini bekleyeceğim. Eğer çok koyu olursa sıcak su ilavesinde bulunabilirsiniz. O tamamen pişme esnasında oluşacak olan bir şey. Şu anda her şey normal gözüküyor. Siz de kontrollü bir şekilde çorbanızı pişirebilirsiniz. Arkadaşlar benim yeşil mercimek yemeğim, çorbam pişti. Hemen altını kapatacağım. Şöyle bir karıştırıp su oranını tamamen siz kendinize göre ayarlayın. Bize bu kıvam iyidir. Şöyle şimdi hemen servis tabağıma alacağım. Şunları da almak istiyorum. İçine biz nane koymuştuk ama ben üzerine de biraz sepeleyeceğim servis için. Ben bol naneli seviyorum bu çorbayı. Şöyle üzerine biraz nane sepeledik mi çorbamız servise hazır arkadaşlar. Hemen yapıp yiyebileceğimiz çok lezzetli bir çorba. Eminim ki sizler de yapıyordursunuz ama bir de böyle deneyebilirsiniz, böyle yapabilirsiniz. Ben de bugün yaptım. Sizinle paylaşmak istedim. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Mutlu, güzel, bereketli sofralarımız olsun. Bereketli Ramazan olsun inşallah. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.